Her testin en sevdiğim sorusunu çözüyorum. Part 45. Arkadaşlar soruda bize iki kapı arasındaki en kısa mesafe soruluyor. Dolayısıyla bu mesafe nedir? Soldaki kapının en sağdaki noktasıyla sağdaki kapının en soldaki noktası arasındaki şu mesafedir ya da şu mesafedir ya da şu mesafedir. Hepsi birbiriyle aynıdır. Biz bunlardan bir tanesini bulsak yeterli. Şimdi diyor ki soldaki kapıyı 120 derece açtım, sağdaki kapıyı 135 derece açtım. Bizim istediğimiz uzunluk burada şu mesafe değil mi? O zaman 120'den geriye buraya 60 kalır. 135'ten geriye buraya 45 kalır. Buradan bir tane dik atarsam iki tane özel üçgen elde etmiş olmaz mıyım? Hem 30 60 90 üçgenim oldu, hem 45 45 90 üçgenim oldu. Şimdi ben bu şekli dışarı çıkarmak istiyorum. Şimdi şekli dışarı çıkardıktan sonra hemen bu özel üçgenlerimin kenarlarını yazmak istiyorum. 30'un karşısına burada A dersem 90'ın karşısı 2A olur. 60'ın karşısı yani şurası A kök 3 olur.